Ya geleceğim dedi diyorum size. Doktor geleceğim dediyse gelir.
İyi de kızım, önce gelseydi sonra giyseydin gelinliğini.
Halacığım ben doktora inanıyorum. Kocam olacak. İnsan kocasının sözüne inanmaz mı hiç?
Tamam da kızım.
He ya gelmezse? Yani trafik olur, akşam trafiğine takılır falan.
Kızım Sevda sus bir sen.
Ha ne güzel televizyon, yeni mi aldınız? Ay bir açalım da aklımız dağılsın değil mi?
Ay açma ya. Televizyon izlemek istemiyorum ben.
Kaçakçılık şebekesinin başı Ziver Namlı, önceki gece oteline yapılan operasyonla ele geçirilmişti. Ve aynı gece silahlı adamları jandarma aracına pusu kurarak patronlarını ve çetenin üst düzey yöneticilerinden birini kaçırmayı başarmışlardı. Emniyetten yapılan açıklamada diğer şahsın kimliğinin de belirlendiği açıklandı. Doktor lakaplı şahsın Doktor Mehmet Şeker olduğu,
Ah tövbe, kız nereye?
Kız dur. Ayşe. Ya dur kız dur.
Ya durmayacağım ya. Bırak Sevda.
Kızım nereye?
Nereye? Mehmet'in yanına. Ben Mehmet'i kaçırıp gelmesem, ben onu köye getirmesem bunların hiçbiri onun başına gelmeyecekti.
Ayşe kızım dur bir sakin ol. Mehmet'e gidip ne yapacaksın?
Sakin falan olamam ben Gülten yenge ya. Mehmet tek başına yapamaz. Benim gidip onu kurtarmam lazım. Gidip ben doktoru kurtaracağım. Sakın hiçbiriniz benim peşimden gelmeyin, tamam mı? Hiçbiriniz gelmeyin.
Eyvah. Yaktı motoru.
Ayşe değil mi o ya? Ayşe.
Ayşe!
Mehmet! Eşek!
Ne oluyor ya?
Ne demek ne oluyor? Eteğim mahvoldu senin yüzünden. Muhtar.
Ayşe dur!
Ulan muhtar!
Dur, dur, dur! Bu sefer muhtarın suçu yok. Muhtar yardım etti bu sefer.
Ne o çetemete? Ne oluyor Mehmet?
Ziver Bey kaçırdı beni. Sağ olsun Hüseyin kurtardı bizi.
Doktor Mehmet Bey. Aşağı Delice Köyü muhtarı Bahri Kocakulak.
Benim.
Ve köyümüzün sevgili öğretmeni Orhan Bey.
İyi oynadım ama değil mi?
Sizleri tanımak benim için büyük bir zevkti. Ve güle güle.
Atın silahları atın! Teslim olun!
Jandarma geldi lan. Allah'ım şükürler olsun.
Alın bunları, alın bunları, alın.
Allah'ım şükürler olsun. Allah ne muradın varsa versin. Allah razı olsun komutan.
Hanginiz Hüseyin?
Hüseyin? Ha, odur. O kahvede kaldıydı o.
Neyse. Lan siz ne diye boyunuzdan büyük işlere kalkışıyorsunuz?
E?
Allah'tan arkadaşınız aradı. Aranızda en akıllısı o.
Sağ ol Hüseyin.
O zaman sonra ne oldu Bahri dede?
E ne olacak kız? Evlendiler işte. Ha ne oldu biliyor musun? Nikah memuru birkaç kez köye gelip de başarısız nikah kıyınca gelmek istemedi. Biz de ne ettik? Allem ettik, kallem ettik, razı ettik. Bizim doktorlu sarı kız nikahını kıydırdık.
Evet!
Evet! Evet!
E sonunda bizim doktor Mehmet'le sarı kız muratlarına erdiler, birbirlerine kavuştular. Sonra da sen oldun.
Peki ben nasıl oldum Bahri dede?
Seni eşekler getirdi.
Leylekler olmasın o.
Yok yok, bildiğin eşek lan işte. Oy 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 ya ondan. <laughs>
Elvan. Kızım gel. Annem özlemişim vallahi. İyi akşamlar muhtar emmi.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar çocuklar.
İyi akşamlar.
Hadi gidelim, geç oldu.
Bahri dede dedi ki beni eşekler getirmiş, doğru mu?
Doğru kızım, doğru. Bahri dede öyle dediyse doğrudur.
Nasıl?
Hadi uyku vakti geldi, gidelim artık. Sen ne öğretiyorsun çocuklara böyle şeyler?
Hadi iyi geceler Bahri emmi. Hadi size girin içeri yatın artık, geç oldu. Haydi, haydi.
İyi geceler.
Hadi selametle, hadi. Hadi.
Gel güzelim, gel anasının kuzusu. Çık bakayım dikkatli dikkatli.
Dede Elvan'a eşekten getirdi sahiden. Anlatsana dede.
Oo, o şimdi çok uzun hikaye be oğlum. Onu da başka zaman anlatalım.